İzmir'in Seferihisar ilçesinde yaşayan Gülsüm Suna Kalaycı, yağmur suyu, odun külü ve keçi sütünden sabun yapıyor. Kalaycı, tamamen doğal olarak ürettiği sabunları İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Köy-Koop Başkanı Neptün Soyer sayesinde e-ticarete taşıdığını anlatıyor. Kalaycı'nın ürettiği doğal sabunlara Türkiye'nin yanı sıra yurt dışından da talep geliyor.
Ben Gülsüm Suna Kalaycı. Seferihisar Ulamış mahallesinde oturuyorum. Çiftçiyim. Üretici pazarlarına çıkmaya başladık. Yaptığım işlerle doğal, yüzde yüz doğal sabun ustasıyım. Ekmek onları yapıyorum. Bizim bir de arkamızda belediyemiz, Tunç Başkanımız, Neptün Hanım, kooperatifimiz bize destek verdi. Onların sayesinde e-ticaretle başladık. Bir gün pazarda çalışırken bizim köyümüz sanatta çok şanslı bir köydü. Tiyatrosuyla, cellosuyla, kemanıyla öyle bir hocalar vardı. Onların sayesinde bir gün Hakan hocamız şunu tutar mısın dedi, cello.
Dört, üç, iki, bir. Sonra parmaklar yukarı kalkmıyor. Yakın.
Ben de sanki kırk yıllık cello çalar gibi ileri geri yaptım.
Sanki teli hala basacakmışız gibi duruyor, tamam mı? Böyle hazır. Yap mesela dört, üç, iki.
Ondan sonra beni kursa dahil ettiler. Ee, bir müddet devam ettim ama çok güzel bir şey. O kurs sayesinde tiyatrocularla birlikte on beş günlüğüne Avrupa turuna katıldım. Ya sanat zaten başlı başına güzel. Ee, Avrupa'da sekiz ülkeyi gezdik.
Suna ablam eğer elindeki hamuruyla cellosunu tutuyorsa, Ata kardeşim o heyecanı yaşıyorsa bu işi herkes yapabilir.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun da. Ama bence Dünya Kadınlar Günü üç yüz altmış beş gün.